Merhabalar sevgili akrepler ve özellikle yükselen burcu akrep olan herkese. Sevgili akrepler, Aralık ayı yorumlarımla karşınızdayım. Hemen konuya girelim. Aralık ayının öncelikle en başından, yani 30 Kasım'dan başlamalı. 30 Kasım'da bir dolunay yaşadık ve bu bir ay tutulması olarak geldi. İkizler Burcu'nda bir ay tutulması. Üstelik sizin 8. evinizi tetikledi. Ufak tefek krizlere geçici çözümler bulmuş olabilirsiniz. İtibarın iadesi gündeminiz vardı. Birileri de özür dilemiş olabilir sizden ve sonraki 6 hafta boyunca bunun etkisi altındasınız. Yalnız Aralık ayının en önemli detayıyla devam etmek istiyorum. 14 Aralık'ta Yay burcunun 23 derecesinde bir güneş tutulması yaşayacağız. Bu yılın en önemli tutulmalarından. Geçici olarak bazı sorunlarınızı, parasal krizlerinizi tolere etmiş olabilirsiniz ama özellikle bu ikinci ev konuları, yani parasal anlamda muhakkak ciddi bir yatırım yapma ya da ciddi bir ödeme yapma mecburiyeti getiren bir tutulma olacak. Bu güneş tutulmasının etkisi 6 ay boyunca sürer. Dolayısıyla 6 ay boyunca gündeminizde para olur sevgili akrepler. Dolayısıyla öncelikle ikinci ev konusu ve aynı zamanda 8. ev konusu, eşin desteği ya da eşinize karşı parasal anlamda bir mahcubiyet ya da bir şeyin açığa çıkması söz konusu olabilir. Para krizini, parasal anlamdaki ihtiyaçları yerine koymayı, eksilen bir paranı yerine koymayı, ödemeleri, ödeme düzensizliklerini hepsini masaya yatırıp özetle eşiniz ya da iş ortağınızla 8. evinizdeki kimseyle konuşacak olabilirsiniz. Birinden destek alabilirsiniz. Bu hayat arkadaşı olan her kimse ya da birlikte hareket ettiğiniz her kimse 8. evinizdeki nokta odur. Dolayısıyla bazen şöyle iyi ihtimal de olabilir tabii ki 23 derece yayda olduğuna göre doğum haritanızda ateş grubu burçlarda, yani Koç'ta, Aslan'da ya da yay üzerinde Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz varsa anında hızlı bir şekilde ve 23 derece civarındaysa hızlı bir şekilde bir miras paylaşımıyla da eksiklerinizi hızla kapatabileceğiniz anlamına da gelir. Ama kötü eğer etki alıyorsanız ya da sert açılarınız varsa doğum haritanızda bu yönde, öncülerin üzerinde özellikle, o zaman hızlı bir para temin etme mecburiyetiniz doğar. Parasal bir krizi çözmek zorunluluğunuz doğar. Şimdi iyi şeylerden de bahsedelim tabii. Bu ayın en önemli konularından biri artık Satürn 2,5 yıldır Oğlak üzerinde ve sizi epeyce yordu. 3. evinizden işinizle alakalı belki işinizi kaybettiniz sevgili akrepler. Belki işinizdeki rutin aksadı ve giderek kötüye gitti. Şimdi 4. ev yuva noktasına geçiş yapacak ve sizin artık 4. eviniz, yani yaşam alanınızı tetikleyecek. Dolayısıyla Oğlak Burcu'nu terk ediyor Satürn ve Kova burcuna geçiş yapıyor sevgili akrepler. Bu da sizi özellikle bir ev temini, yeni bir eve geçiş, belki evi terk etme, yuva konusunda bir tedbir alma ya da olumlu düşünecek olursak bir ev alma da olabilir ama daha çok taşınma ve evi terk etme gibi bir etkiyle Yeni bir başlangıç yapacağınız anlamına geliyor. Yeni başlangıçlar aslında müjdelemeyi çok isterim ama dediğim gibi özellikle 17'sinde Satürn'ün buraya geçişi, Jüpiter'in de 19'unda yine Kova'ya geçişiyle tetikleniyor. Dolayısıyla iyicil etkileri de konuşmak çok doğru olur. Yaşam alanı değişikliği orada size yeni bir ev aldırabilir. Üstelik de belki yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bir ortakla işinizi özellikle başka bir noktaya taşıyabilirsiniz. Bir ortaktan destek alabilirsiniz. Aile bireylerinden bir kişiden destek alabilirsiniz. Ya anne ya babadan ya da hayat arkadaşı her kimse onun desteğini alabilirsiniz. Dördüncü ev tek başına çalışmayacağı için, 10. evden de etki alacağı için özellikle iş ortamından bir arkadaşınızla kendinize yeni bir başlangıç, dolayısıyla yeni bir iş kurma ihtimaliniz de var. Babanın parasını kullanarak bir iş kurma ihtimaliniz de yine 4 ile 10. eviniz tetiklendiğinde ön planda olur. Şimdi 17'sinde Satürn geçiyor, 19'unda da Jüpiter geçiş yapıyor Kova'ya dedik. 21'inde Jüpiter'le Satürn'ün bir kavuşumu söz konusu. Bu bütün dünya için çok iyicil bir kavuşum. Kova üzerinde kavuşum olacağı için sizde öncelikle ilerleme konusunda itici güç olacak sevgili akrepler. İlerleyebiliyor musunuz? Nasıl ilerliyorsunuz? Teknolojiyi kullanıyor musunuz? Bilgiyi kullanıyor musunuz? Yeni bilgilerin peşinde misiniz? Yoksa stabil ben artık sadece bu üst başlıkla, bu tabelayla çalışıyorum diye inatçı mısınız, konservatif misiniz? Buna bakılacak. Dolayısıyla ilerleyici, ilerici olursanız ve öngörüleriniz kuvvetli ise kendi işinizi nasıl geliştireceğiniz konusunda birilerinin desteğini nasıl alacağınız, nasıl işinizi geliştireceğiniz ve kurgulayacağınız, belki maddi anlamda krediler alabilirsiniz. Yani bu sadece banka kredisi olarak düşünmeyin. Geri ödemesiz bir hibe krediyle işinizi büyütme konusunda belki bir adımınız olabilir. Aralık ayına ilk günden itibaren buna kafa yorarak lütfen devam edin. İşinizi geliştirme konusunda da 4 ve 10. ev aksı size özellikle yuvadan da destek vererek itici güç olacaktır. Ayın 21'i çok özel bir gün. Sonraki bir yılımızı etkiler. Kova çağına adım adım yaklaşıyoruz. Kova çağı hemen bu yıl 2021'in konusu değil. Plüton, Uranüs biliyorsunuz toprak grubunda, biri Oğlak'ta, biri Boğa üzerinde, daha 2024'e kadar buradalar. Dolayısıyla hem Jüpiter'in hem Satürn'ün Kova'ya geçişini şimdiden buradan güç alarak kendimizi geliştirme yolunda ilerleyici, ilerici, <laughs> bu kelimeyi kullanamadım hiç, ilerici olma yolunda kararlı olarak değerlendirelim derim. 30 Aralık'ta Yengeç üzerinde, Yengeç Burcu'nun 8 derecesinde bir dolunay var ve Yengeç üzerinde olduğu için bir ev alma telaşınız olabilir. 8 derece demek doğum haritanızda 8. derece önemli demek. Dolayısıyla Koç'ta, Terazi'de, Oğlak'ta ve Yengeç'te bir Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz var mı diye bakın bakalım. 8 derece olması şart değil. 5 derece önce ve sonrası da olabilir. Mutlaka olumlu etki alırsınız.
9. evinizden etki alacağınız için internet üzerinde bir iş kurgulayabilirsiniz. Çoktandır başlatmış da olabilirsiniz tabii ki. 9. evinizden o zaman büyük destek var demektir. Bir tamamlanma etkisi, yani ilk aşamayı geçti. Bununla ilgili bir isim hakkı aldın. Bununla ilgili bir başlangıç yapabilirsin. Artık tamamlanma etkisi hazırlığın tamam anlamına gelebilir ya da şimdi başlayacak olabilirsiniz. Umarım da interaktif ortamda bir şeyler yaparsınız. Çünkü artık bilgi çağı, bilgi akışını da düzenli, güçlü kullananları ön plana çıkaracak. Dolayısıyla sevgili akrepler, lütfen stabil, kitaplarımı okurum, evde otururum modunda kalmayın. İnteraktif olarak görüşmeler yapabilmeyi mümkün kılacak teknolojiyi edinin. Mümkün kılacak bilgiyi edinin. Bu teknolojiyi kullanmayı öğrenin. Uykudan önce birkaç saat telefondan, televizyondan uzak durun. Ruh sağlığınızı ve bedensel sağlığınızı korumaya özen gösterin. Ama teknoloji her yerimizde. Yani sadece günlük hayattaki bilgisayarımızı, laptopumuzu açarsak teknoloji bunun içinde değil. Kullandığımız her türlü teknoloji ürünlerinde IoT diyoruz biliyorsunuz artık. Günlük hayattaki her türlü üründe, buzdolabı, çamaşır makinesine kadar teknoloji maksimum seviyede ve interaktif kullanıma hazır. Dolayısıyla lütfen kova çağının gereklerine kendinizi hazırlayın sevgili akrepler. Doğum haritanızı özellikle de raporlama yapan eğitimli bir uzmandan yeni yıla girmeden önce edinmenizi özellikle öneririm. Benden ya da herhangi bir güvendiğiniz astrologdan bununla ilgili hizmet alabilirsiniz. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız lütfen onun için bana ulaşın. Seve seve destek veririm elbette. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.